Vallahi öncelikle tabii ki biz Filistin için dua ederek başlamış oluyoruz. Ama senenin ilk sabahında camilerde buluşup dualarla başlamak, yani yeni yıl için hayır dualarını birlikte yapmak, bunun önemli bir manevi güç olduğunu e, bilmek lazım. Milletimiz de buna inanıyor, büyüklerimiz de bize böyle anlattı. Onun için herhalde seneye en iyi başlangıç budur. Bir taraftan Filistin'deki mazlumlar için dua ediyoruz. Bir taraftan şehitlerimizi anıyoruz elbette. Ee, öbür taraftan da iki bin yirmi altı yılı bütün milletimiz için, Filistinli mazlumlar için hayırlar getirsin diye birlikte dua ediyoruz. Bütün katılanlara, bu dualara el açanlara ve destek verenlere çok teşekkür ediyoruz. Milletçe bir araya gelişimizin de bir nişanesi oluyor her geçen sene, bir önceki seneye göre daha geniş katılımla, daha geniş halk kesimleri, yani ortak müştereklerimizin nedenli güçlü olduğunu, milletçe hissettiğimiz bir sabah olduğunu hissediyoruz. Bu sene çok daha farklı, çok daha güçlü bir şekilde. Onun için de çok mutluyuz. İnşallah Rabbim bu milletin bu duruşunu bizlere göz aydınlığı olarak bu sene nasip eder. Filistinli kardeşlerimize özgürlük olarak nasip eder. Kudüs'ün özgürlüğünü bizlere nasip eder.